Sevilmeyen kız.
Sevilmeyen Kız 2. bölüm. İyi seyirler.
Ay kardeşim ya, bugün ne yapsak? Çok sıcakladım ya.
Aa, evet ben de ya.
Bence havuza gidelim.
Bence de. Aa, evet Aquapark'a hemen kardeşime haber verelim.
Aquapark'a gidelim.
Kardeşim bugün Aquapark'a gidelim mi?
Tabii ki de. <laughs>
Ama o pis kızı bugün bir uyaralım.
Tamam, ilk önce bir hazırlanalım. Kardeşim şimdi sen bu mayoyu alıyorsun değil mi bugün?
Tamam, onu alıyorum. Abla şapkamı alabilir miyim?
Onu al. Ya şapkana gerek var mı? Tamam, alalım o zaman. Dur şunu alayım şuradan, bekle. Tamam, aldım. Hadi abla biz de hazırlanalım. Peki.
Tamam. Tamam kardeşim. Abla ben deniz gözlüğümü de almak istiyorum.
Kardeşim sen hangisine?
O, bunu alacağım.
Tamam, bir de yedek koyuyorum. Şu gözlükleri elimizde tutarız.
Abla ben dalış gözlüğümü de alacağım.
2 gün kalalım.
Bence de ya.
Şunlardan alalım, şu yataklardan.
Ama o pis kızı bir uyaralım.
Gel bir uyaralım kardeşim.
Efendim ablacığım.
Gel şu pis kızı bir uyarmaya gidelim.
Tamam.
Hey pis kız.
Pis kız.
Ne oldu ablacığım? Bak biz 2 günlüğüne aquaparka gidiyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle odandan çıkmak yok. Tamam tamam. <laughs> Tamam ablacığım.
Pis kız. Bak sakın bu çizgiyi geçme. Tamam mı? Yoksa...
Kardeşim çizgimiz yok. Ne çizgisi ya? Allah'ım çizgi falan yok. Tamam mı? Unut bu çizgiyi. Allah'ım ya, çizgiymiş. Çizgi falan yok. Sadece mutfaktan çıkmayacak. Çizgi yok. Bak. Bak istiyorsan mutfaktan da çık. Bir şey demiyorum. Ama eğer bizim eşyalarımıza dokunduğunu görürsem işte o zaman sana çok kötü kızarım.
Ya,
Peki eşyalarınızı dokunduğumu nereden göreceksiniz? Ya bak, eşyalarımız mesela şu suluk buradayken bu suluk buraya gelirse işte o zaman senden bilirim, tamam mı? Tamam ablacığım, anladım. Bak kesinlikle, yoksa sana çok kızarız. Evet kızayız. Tamam.
Evet kızarız.
Tamam hadi gidelim. Tamam tamam. <laughs> Çok üzgünüm. Tamam sus hadi. Şimdi biz hazırlanıp gidelim. Bunlarla mı gidiyoruz?
Abla ya bir şey diyeceğim.
Ne oldu kardeşim?
Acaba pis kız şey bizim odalarımıza girer mi?
Yok yok girmez. Zaten bir eşyanın mesela dediğim gibi bu suluk buradaysa bunu buraya koy, böyle bir yer değiştirdiyse zaten direkt ondan bilirim.
Kardeşim şu tacını çıkart. Şuraya koy. Al şapkanı tak kafana.
Abla bir şey diyeceğim. Oyuncağımı da götürebilir miyim?
Yok, gerek yok. Şu gözlükleri ben tutayım elimde kardeşim, sen bir de şu çantayı al. Tamam gidelim. Hadi görüşürüz pis kız.
Görüşürüz pis kız. Görüşürüz pis kız.
Ay, tek başıma kaldım evde, ben çok korkuyorum. Tek çare onları takip etmek. <laughs> Tamam. İyi, şimdi onları takip etmeye gidiyorum. Ben gideyim şuraya. Dur dur. Sokaktan gidiyorlar normal. Ben şuradan gideyim hemen. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an beklememiz gerekiyor.
Evet şu an çok özür dileriz.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Oyuna devam edebiliriz. <gasps> Geldim. Onlar da birazdan gelir. Onlar gelmemiş. Ben onlar gelmeden şu kayalıkların arkasına saklanayım. <laughs> Oh, geldik sonunda. Evet geldik. Hadi aşağı kata inin. Evet. <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Pis kız gelmedi, pis kız gelmedi.
Ondan kurtulduk. Ondan kurtulduk.
Yes, yes, yes. Ondan kurtulduk, ondan kurtulduk, ondan da kurtulduk.
Evet. Hadi mayolarımızı giyelim şu giyinme yerine. Ablacığım bir dur. Ben şuradan giyiyorum hemen. Tamam kardeşim. Sen de şunu giyeceksin değil mi? Evet. Tam giy gel hadi. Şurada giyineyim hemen işte ya. Bir dakika dur. Evet ablacığım giyindim.
Çok yakıştı, çok yakıştı ablacığım.
Tam ben de şunu giyeyim o zaman, bekle.
Aa, babaanneyi giyeceğim.
Bekle, sana giydireceğiz şimdi. Evet. Kardeşim al bakalım mayonu. Şimdi kendin giyinemiyorsun. Ben de geleyim. Yok yok, kendim giyeceğim. Tamam. Giyindim. Tamam, şapkanı da çıkar.
Çok yakıştı kardeşim.
Abla ya.
Efendim.
Benim saçlarım biraz dökülüyor da havuza girer diye bone takabilir miyim? Bone alalım şuradan. Tamam dur ben alayım. Abla ay merhabalar. Bone var mı acaba? Budur. Teşekkür ederiz. Şöyle. Rica ederim. Al kardeşim. Teşekkür ederim. Şunları koyalım yataklarımıza. Kardeşim benim gözlüğüm.
Ama hayır hayır, o benim gözlüğümde.
Bu da seninki. Ha doğru. Yo benim gözlüğümdü.
Hayır. Benim gözlüğümde.
Ya işte tak ya hadi. Hadi gidelim. <laughs> Şimdi burada zaten bir şey yok.
Yes pis kız.
Hamam var sadece.
Yes pis kız. Gelmedi pis kız.
İlk önce şey yapalım. Aşağıya bir inelim. Orada yapalım sonra ay, yukarıya bir çıkalım. Sonra 3. katta kaydıraklardan kayarız. Geldik. <laughs> Havuza. Hop atlayalım. <laughs> İnanmıyorum. Geldiler geldiler benim karılarım. Boğuluyorum. Ne oluyor be orada? Orada birisi boğuluyor. Dark Bey orada ne oluyor? <gasps> Pis kız. Senin burada ne işin var? Boğuluyorum ablalarım. Boğuluyorum. Gel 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 gel. Gel. Oh, gel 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 canım gel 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 gel. Gel. Ay iyi misin? <laughs> Çok korktum. <laughs> Of. İnanmıyorum ya. Ya sen niye buraya geldin? Of ya ne yapayım? Siz beni evde tek bıraktınız. Ben de mecbur gelmek zorunda kaldım. Çok korktum. <laughs> İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyiyim. <laughs> Ay. Of.
Ya çok
Bak artık sana çok sinirlendik. Bak biz sana demedik mi gelme diye, çabuk eve gidiyorsun. Çok, <laughs> çok özür dileyim. Tamam ben sana bakarım. Gel bak sana yüzmeyi öğreteceğim. Aa gerçekten mi? Evet tabii ki de. Kimse bana hayatımda hiçbir şey öğretmedi. Ben doğduğumdan beri hiçbir şey bilmiyorum. Aa nasıl yani? Aa, uzun hikaye lütfen hadi öğretin. Hadi. Bak buradan tırmanabilirim. Hadi bakalım. Mayosu bile yok. Neyse hadi şuradan atlayalım. Moralim bozuldu ya. Of.
İlk defa bir tatil yapmaya gelmişiz şurada. <laughs> Ya çok güzel bu. Çok güzel.
Ama ben gerçekten çok üzüldüm.
Niye?
O boğuluyor diye.
Kardeşim yapacak bir şey yok, gelmeseydi o zaman. Merhaba.
Merhaba.
Sen kimsin?
Ben Dilara'yım.
Ben de Meryem. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hadi gel şurada beraber yüzelim.
Merhabalar. Merhabalar. Ben onun şeyiyim de biz onun ablalarıyız. Burası çocuk havuzu.
Abla bir şey diyeceğim. Ben bu arkadaşla arkadaş olalım mı? Ne olur izin ver.
Tabii ki de. Ya bir şey, bir ricamız olacak. Onlar hem arkadaşlık kurmuşken. Aqua Park'ta benim kardeşim kayamıyor da boğuluyor. Bu da çocuk havuzunda eğlenseler biz de gitsek kaysak siz mukayyet olsanız.
Tabii ki de, tabii ki de.
Ay çok teşekkür ederiz. Hadi arkadaşım çok eğlenceli. <laughs> Hadi biz de 3.
Nasıl da sevindi abla.
kata çıkalım. Aynen aynen çok sevindi. Hiç bu kadar tahmin etmiyordum.
Ben de. Aa abla şurada çok güzel uzun kaydıraklar var. Bak.
Evet ilk önce uzun kaydıraklara inelim. <gasps> Merhabalar. <gasps> Merhabalar. Hep birlikte kayalım mı? Kayalım kayalım. Çok güzel olur.
Olur olur olur. Gerçekten olur.
Gel kardeşim. Ay pardon abla. Tamam hadi. İlk önce biz kayabilir miyiz? Biz kardeşiz de. Tabii ki kayın. 1, 2, 3. Ya kayamadım. Kardeşim gel. Yuhu, şimdi bir dalış.
Abla, abla. Ay, suyun altında para gördüm, çıkardım.
Hadi gel biz de atlayalım kanka. Tamam kanka. Ben de şuradan atlayamadım ya.
Kanka hadi gel.
Şu deniz yatağının üstüne oturabilirsem. <laughs> Abla gel hadi. Diğer yerlerde de yüzelim. Tamam. <gasps> Memnun olduk tanıştığımıza. Biz de.
Ha, abla, abla, abla bak burada dondurmacı var.
Burası ne kadar güzel. Havuza bak ne kadar derin. Hadi atlayalım mı?
Tam bize göre.
Kardeşim buralardan çok korkar. Abla ben de yukarıdan atlayabilir miyim? Tabii ki.
Aynı anda atlayalım mı? Tamam. 1, 2, 3.
Ay abla gerçekten bugün havuza geldiğimiz iyi oldu.
Ay köpük oldu ya. <laughs> İnanmıyorum, köpüklerin arasında kaldık ya.
Ay kardeşim köpükten çok korkar biliyorsun.
Köpük kapatabilir misiniz? Allah'ım köpük oldu bu havuz ya. Of, baloncuklar patlıyor. <laughs> Aa, köpükler bitti. Evet bitti abla köpük. Hayır hayır gerek yok ya, açma. Masmavi oldu şimdi havuz.
Ay abla gerçekten bugün havuza geldiğimiz çok iyi oldu. Çok terlemiştim.
Evet hadi yüzelim. Devam edelim.
Abla tam bize göre havuz.
<laughs> Abla oradan çık. Çıktım.
Ay köpük yapalım abla.
Gel şunların üstüne binelim.
Köpük yapalım mı? Abla galiba bu köpük havuzuymuş. O yüzden köpük var.
Hadi atlayalım bunun üstünden. Dur ben şunun üstünden atlayacağım. Evet atlayalım. Çok çok eğlenceli, çok güzel ya. Evet evet çok güzel.